Cihat Paşam, şimdi iç siyasette kıyamet kopuyor. İYİ Parti lideri Meral Akşener kürsüde dedi ki Tayyip Erdoğan'ın çıkıp milletten özür dilemesi lazım. 9 yıl heba oldu diye.
Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz geçtiğimiz pazar günü Sayın Erdoğan Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Katar'da hasret giderdi. Sayın Erdoğan'ın gösterdiği derin muhabbetten anlıyoruz ki yeni bir dostluğun kıvılcımı çakıldı. Mavi vatandaki çıkarlarımızın bile yumuşatamadığı Sayın Erdoğan'ı demek ki futbol aşkı pamuk gibi yapmış. Yakında Beşar Esad'la birlikte maça giderlerse hiç şaşırmayın.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu yine öyle.
Kişi endeksli dış politika olmaz. Dış politika ülkenin çıkarları üzerine inşa edilir. Eğer dış politikada yanlış yaparsanız, dengesiz konuşursanız, hamaset yaparsanız size bir gün bunun gereğini yaparlar ve siz onların önünde diz çökmek zorunda kalırsınız. Şimdi ne yaptın? Gidiyorsun, elini sıkıyorsun.
Yani iç muhalefet bu buluşmayı, bu el sıkışması Sisi ile Erdoğan'ı çok doğru buluyor olsalar da ama eleştirilerinde devam ediyorlar. Yani eleştirmeye devam ediyorlar. Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu eleştirileri dinliyor, okuyor. Fakat aldırmadan çıkışta diyor ki Esad'la da görüşebiliriz diyor.
Dün MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin bir çağrısı olmuştu. Mısır Cumhurbaşkanı ile Sisi'yle görüşmesi doğru bir karardır, devamı gelmelidir. Hatta Suriye'de de görüşme olmalıdır dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kim ne dedi?
Suriye'de Esad'la da görüşme olmalıdır dedi.
Olabilir. Siyasette biliyorsun küslük, dargınlık olmaz. Eninde sonunda en uygun şartta adımları kullanan atılır.
Şimdi o zaman Esad'a gidelim. Yani iç siyasette bunlar oluyor. Şimdi bir de Esad tarafı var. İşte her gün Suriyelilerin Türkiye'deki 5 milyon kişiden falan bahsediliyor. Hatta 10 milyon diyenler de var. Gitsinler diyenler var. Her seçim döneminde Türkiye'deki bu Suriyeliler üzerinde nemalanan siyasetçiler de var. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Yani göndereceğiz diyorlar, milletin böyle gururunu okşuyorlar. Sonra seçim geliyor, başka bir şey oluyor. Gönderelim dediğinde ulan bu insan haklarına aykırı diyenler de var. Yani bu ekranlarda özellikle yorum yapan bazı arkadaşlarımız yapıyor. İnsan haklarına aykırı, gönderemezsin. Şimdi Suriye ile Esad'la Tayyip Erdoğan el sıkıştığında ki sıkışacak mı önce onu sorayım.
Şimdi bence sıkışacaklar. Bence sıkışmalılar da. Ben başından beri şunu söylüyorum. Suriye ile bakın biz gelelim şöyle 2009 yılına, 2010 yılına, 2011 yılına, 2012 yılına neredeyse. Biz o dönemlerde kimlik kartıyla bizim vatandaşlarımız Şam'a gidip Halep'e gidip geliyorlar mıydı?
Ya akrabalar vardı o tarafta.
Geliyorlardı. Akrabalar vardı ve çok ciddi şekilde yani böyle ben biliyorum Adana'da, Maraş'ta, Antep'te herkes, Hatay'da herkes hafta sonu Halep'e giderdi bilmem ne falan, yani böyle iyice halklar birbiriyle bütünleşmiş, kenetlenmişti. Biz hatta beraber Bakanlar Kurulu toplantısı yapmadık mı? Yani Suriye ile ve Türkiye, Türk hükümetleri Bakanlar Kurulu toplantıları yapıldı. Fenerbahçe maça gitti. Bunların hepsini gördük. Bu kadar iyi ilişki varken ve terör örgütü Suriye'de sıfırlanmışken, yani bize karşı sıfırlanmışken ne olduysa bunun müsebbipleri de ortalıkta şimdi muhalefet yapar vaziyette dolaşıyorlar. Ben de onu anlamıyorum zaten de. Biz Suriye'ye bizim bu şekilde ilişkilerimizin bozulması bizim menfaatimize değildi. Neden?
Evet.
Çünkü en ceremesini biz çektik. Doğru ceremesini biz çektik. Şimdi işte kayıtlı sığınmacılar var, bir de kayıtsızlar var. Kayıtsızların sayısını kimse bilmiyor. Ama 3 milyon, 5 milyon ne derseniz deyin, Birleşmiş Milletler rakamlarına göre dünyadaki kayıtlı sığınmacıların, bakın bütün dünyadaki kayıtlı sığınmacıların %20'si Türkiye'de. Birleşmiş Milletler rakamı.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Bütün dünyada 193 ülke var. 193 ülke var ama %20'si bizde bu sığınmacıların. Şimdi dolayısıyla Türkiye yanlıştan dönmek de bir erdemdir. Niye öyle deniliyor? Niye? Ben onu da anlamıyorum. Yanlıştan evet, iç siyasete söylenebilir ama ben gelinen noktanın doğru bir nokta olduğunu söylüyorum, düşünüyorum. Yani Esad'la el sıkışılması gerektiğini zaten herkes söylemiyor muydu? Söylemiyor muydu? Yani ben yanlış mı hatırlıyorum? İktidar yani
Yo, herkes söylüyor yani.
söylemiyor muydu?
Düğünle, dernekle yani biz gideceğiz, Esad'la görüşeceğiz.
İşte, evet.
Hatta iktidara gelmeden heyetler gönderildi.
Heyetler
Ya konuşalım biz de. Arkadaş bu Suriyelileri al diyelim. Bunların güvenliğini sağla diyelim. 2019'dan bu yana kendisine mektup yazdım. Ya Suriye ile kavga etme. Bir uluslararası Suriye konferansı Türkiye'de düzenle dedim.
Amerikan şirketleri Beşar Esad'la anlaşma imzalıyor. 700-800 milyar dolar. Önerimiz nedir?
Kardeşim, hissiyatı, duygusallığı, siniri bir kenara bırak. Gerçekçi ol, sağduyulu ol, Esad'la barış. Esad insanlarını öldürmüş. Amenna.
O zaman belli bir noktaya gelindi. Elbette bunun hani iç siyasette tartışılması da doğrudur. Yani onlar kendi aralarında tartışacaklardır. Onu bilmem. İç siyaset olarak. Daha önce niye yanlış yaptın da şimdi doğru yapıyorsun falan. Ama neticede ben milli menfaatler açısından bakıyorum. Yapılan hareket doğru. Yani yapılan hareket doğru. Şimdi bunu desteklemek lazımdır. Bunu kösteklemek değil, desteklemek lazımdır. Çünkü milli menfaat gerektirdiği için bunu böyle yapmak lazımdır. Şimdi Esad'la barışılsa, Esad'la el sıkışırsa ne olur? Bir kere somut menfaat. Somut menfaat. Terörden arındıracaksın orayı. Ya beraberce PKK, YPG orada olmayacak. Ama bunun için önce Amerika'nın oradan çıkartılması lazım. Bak şimdi. Amerika oradayken PKK, YPG'den orayı rejimle birlikte arındırmak mümkün değil demiyorum ama zor. Zor. Dolayısıyla Amerika'nın çıktığı
Ama Türkiye şu anda operasyon yapıyor zaten o tarafa.
yapıyor ama Amerika hala orada. Amerika 15 tane üssü var en az. En az 15 tane üssü var. Ben bugün köşe yazımda yazdım zaten. Yani ve o bölgede yani sayılar binlerce tır malzeme gitmiş vaziyette oraya. Şimdi ve bazılarına göre 30 bin, bazılarına göre 40 bin, bazılarına göre 70 bin, bazılarına göre 130 bin kişilik terörist ordusu var.
Ya evet.
Amerika'nın eğittiği, kurduğu. Ve bunlara İHA eğitimleri, helikopterden hava indirme harekatı eğitimleri, helikopter pilotluğu eğitimleri dahi verdi Amerika.